Duyduklarımız doğru mu yetkili bey?
Bir de gelelim senden isteyelim dedik.
Vallahi doğru. Demek haber size kadar geldi.
Hiç utanma yokmuş sizde be. Yazıklar olsun.
Nikahlı karımla barışmanın neyinden utanacağım kardeşim? Küstük, barıştık işte.
<laughs>
Karı, karı. <laughs>
Adam karısından bahsediyor. <laughs>
Abant olayı aramızda bak. <laughs> Siz de sanmışsınız ki ilahi Özdemir kardeşler.
Ya bize bizim borla çalışan motorumuzun seri üretimini iki bin altmış bir senesinde geçeceğini söylediler. Onu zannettik ya lan. <laughs>
Vallahi onu da doğru duymuşsunuz. iki bin altmış bir kısmetse.
Kaç?
iki bin altmış bir bir aksilik olmazsa.
iki bin altmış bir diye bir tarih mi var lan? Oğlum o benim pin kodum.
Yani aslında istesek gelecek sene de yaparız da bu Amerika için adamlar elli yıl sonra ne yapacağını biliyor falan diyorlar ya. Bizim için de ileri görüşlü desinler diye böyle yaptık.
Ya varsın ileri görüşlü demesinler bizim için güzel kardeşim. Somali Kenya arkamızdan mı konuşacak? Taş taş mı geçecek bizde? Nedir yani?
Ya size ileri görüşlü diyecekler diye. Sen niye harcıyorsun bizim borla çalışan canım motorumuzu ya?
Beyler, devletle proje yapmak isteyen bir tek sizmişsiniz gibi konuşuyorsunuz. Sizin projeniz bin yedi yüz kırk üçüncü sırada.
Allah'ın adını veriyorum bak. Allah aşkına şu coğrafyada bizim projemizden daha mühim nasıl bir proje var ki masanızda?
Ha nerede? Bak bak ne?
Mesela bakalım. Tamam.
Ne ne göster hadi.
Mesela rüzgarla çalışan vantilatör.
Bak işte.
Hoş. Vantilatörü rüzgar yapsın diye açıyoruz. Bir kısır döngü var bu projede. Ama çözeceğiz. Sonra ezan okuyan saat var.
Da onu yaptılar oğlum. Hatta benim babaannem onu hacdan getirdi ya.
Yapma ya. Hadi iyisiniz. Bir sıra öne kaydınız. Bir de devrim arabalarının yüzüncü yılı oluyor. on yedi Haziran iki bin altmış birde.
Lan o on altı Haziran onu bile bilmiyorsunuz.
yüz sene önce yarım bıraktığımız işi yaptık diyeceğiz.
on yedi Haziran o yüzden miydi ya? Ben de hani benim doğum günü tarihimi bunlar bir şekilde öğrenmişler. Bana jest yapmak için böyle bir tarih belirlemişler zannettiydim. Çok kötüsünüz.
Ya neyse ne Allah'ım ya Rabbim ya. Biz o kadar bekleyemeyiz güzel kardeşim. Çıkar bizim hesabımızı. Neyse bizim masrafımızı ödeyelim muhasebeye. Verin projemizi. Siz sağ biz selamet. Hadi.
Peki nasıl isterseniz. İlk gün toplantıya geldiğinizde iki çay içmişsiniz. iki T L o desek.
<laughs> Mal Allah.
<laughs> İki T L'lik çaydan bahsediyor bize ya.
Yaz yaz. Allah senin canını almasın.
Motor için toplantıda nargile içmişsiniz. Onu da ekledik.
Ya biz onu iş toplantısı diye içtiydik. Vallahi beleş zannettik, billahi beleş zannettik.
Fişi nerede? Fişi nerede? Fişi olmayan şeyi gider gösteremiyoruz. Allah Allah!
Abi gözünü seveyim bari otobüs yediğimiz kekleri yazma. Onlar açık büfe değil miydi ya? Kaç para tuttu hesap?
dört milyon iki yüz yirmi bin yüz otuz iki dolar. Artı K D V.
Katma dolar vergisi.
Yani hadi düz hesap beş milyon diyelim ki unutmayasınız. Projeyi size iade etmek için gereken tutar beş milyon dolar.
Metin, arkadaş bize galiba bu seneki yılbaşının büyük ikramiyesinin rakamını verdi. Oradan bana bir su versene abisi. Kalp kapakçıklarım burun bağladı. Biraz kanım sulansın, ver. Ver, bismillahirrahmanirrahim.
Seyirciler hazır mıyız?